Haydi bakalım, herkese iyi seyirler. Ghost kimdi? Ghost'un kim olduğunu hiçbir zaman söylemeyeceğim ben.
Para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer
Selamlar Zafer Hocam. Selamlar, emeğinize sağlık. Şimdiki arkadaşlar Zafer Hoca'da abone modu alıyoruz. Video bitince açalım. Video bitince açalım size zahmet. Böyle şurayı ayarladım. Haydi bakalım.
Akçay,
Aleykümselam aboneler, hoş geldiniz. İyi seyirler.
hoş geldiniz. İlk olarak başlayalım motor günlüğüyle. Buradaki arabaya yol veriyor, eller falan da cıbıl. Hadi görmezden gelelim, şöyle yapalım.
Cıbıldak.
Araba da sağa çekiliyor.
Bu arada ben şeyi söyleyeyim Neden Küçükçekmece'deyim?
Teşekkür babından ona yol vermek için mi, park için mi bilmiyorum ama bak bir teyze geçtik oradan, eyvah eyvah.
Bağcılar'ı bıraktım geldim buraya. Bıraktım geldim anılarımı.
Oh, bir de telefonla navigasyonla oynadık.
Neydi öyle bir şarkı vardı sanki.
Arabadan fren geldi. Ne oldu?
Abo. Abo. Bak çok riskli.
Telefonla navigasyonla oynadık.
Neydi öyle bir şarkı vardı sanki.
Arabadan fren geldi. Ne oldu? Bak üçüncü şahıs kapıyı açtı. Araba ona çarpmamak için sola kırdı.
Vallahi ucuz atlattık.
Allah'tan bir şey olmadı. Ama benim
Bu arada ben şeyi söyleyeyim.
Harbiden ucuz yırtmış.
hepinize birkaç önerim var tabii bu videodan.
Neden Küçükçekmece'deyim? Bağcılar'ı
Şimdi burada ortada böyle yüksekte bir teyze dururken oraya yakın gitmeyin. Olur biraz daha mesafeyi açın ve geriden gidin. Teyzenin ayağı takılsa düşse
bıraktım geldim buraya.
Bundan bu arada ben size geçen de bahsetmiştim. Bu benim trafikte çok korktuğum bir şey.
gitmeyin. Olur
Yani bazen o ortada refüjde çalışan abiler ablalar falan da oluyor ya. Bundan gerçekten çok korkuyorum. O yüzden böyle yolda molda birini gördüğüm zaman direkt böyle çok ayıkta bekliyorum yani. Şöyle birilerini gördüğüm zaman. Çünkü bak teyzenin bir anlık tansiyon düşer takılır, çok korkunç.
biraz daha mesafeyi açın ve geriden gidin. Teyzenin ayağı takılsa düşse olmaz mı?
Bıraktım geldim buraya.
Ve telefonla oynamayın. Navigasyonla özellikle. Dur kenarda, ne yapacaksan yap.
Doğru.
Oradaki 1-2 saniye çok önemli.
Geldim anılarım.
Bak ilerideki arabanın kapısı açılıyor.
Açıldığında gözüküyor bu arada harbiden.
Ben videodan görüyorsam sen canlı olarak oho çoktan görürsün.
Neydi öyle bir
Arabanın fren lambaları yandı. Senin elin hala frenin üstünde ama fren sıkmıyorsun.
şarkı vardı sanki.
Çünkü aradan geçmeyi hesaplıyorsun. Şimdi bu kadar olumsuzluk varken lütfen dikkat.
Vallahi ucuz atlattık.
Vallahi dikkat, harbiden de bayağı sıkıntılı şeyler varmış. Ay kaldırım deyince bugün bir kız gördüm. Çok ince bir kaldırım vardı. Oraya yan yaklaşırken dengesi bozuldu, düştü. Bir şey olmuş mu? Korkunç la.
Savaşla sürelim. Tıkanmış trafik. Ne oldu? Savaş o aradan gitmeye çalışırken araba benzinliğe girmeye karar verdi. Öyle ya, son anda verilen bir karar bak. Yoksa yok öyle bir karar olsa sinyal verir, buradan girer. Son anda hadi diyor benzin alayım. Orada bir boşluk var ve orada bak çocuklar var. Şimdi bu boşluklardan gidiyorsanız çok
Çok riskli bu arada harbiden ya. Hani motorcu da bence bu arada burada motorcuda da sıkıntı var bu arada. Yandan gitmeyi ben onaylamıyorum baba motorda. Çok da hani o önemli değil benim için şu an burada. Araba çok hatalı.
dikkatli olun arkadaşlar.
Arabanın yaptığı aşırı hatalı.
Araba döndü. Sinyal var mı? Yok. Ve sen nereye gidiyorsun şu anda?
Çocuklara doğru gidiyor abi.
Allah muhafaza bak çocukların tam üstüne gidiyorsun.
Onları biçersin biraz daha hızlı olsa.
Allah çok sıkıntı.
E dayı ne yapıyorsun da sen ne yapıyorsun?
Allah korusun. Sen
Savaş. Sen de orada sütten çıkmak kaşık mısın şimdi yani? Yani iğneyi kendimize batıralım, çuvaldızı başkasına.
Kamera açık zaten de.
doğru diyor Zafer Hoca.
Kahraman
Daha geçen ne oldu? Geçen gidiyorum. Bu şey var ya. Bir tane tır videosu var. Yolda tır duruyor. Geri geri tüm otobanda dönmeye mönmeye çalışıyor. Tüm yolun ağzına ediyor. Tıkıyor mıkıyor. Hatırlıyor musunuz? Şuydu ya. Yol tıkamıyor. Hayır. Bir tane araba var. Geri geri gidiyor ya yolda. Yolda durup geri geri gitti. Kazaya sebep oldu. Kesin bu çıkar böyle ya. Şu araba abi şu. Aynısını yaşadım. Bak tırmır yok. Hani biz normal arabalar olarak gidiyorduk. Ankara'da birebir aynısını yaşadım. Çevre yolunda bir tane kadın arabayla geldi. Aha bunu yaptı bak. Şöyle dönecekti. Çevre yolunda Gimat'a doğru inen yol. Aynı yer yani. Çok benzer bir yol. Kadın böyle durdu. Arkadan hızlı biri gelse ortalık 56. Yani %100 biriyle bir şey olur. Kadın bayağı durdu böyle. Allah'tan arkasındaki araba yavaştı. Herkes durdu. Frene asıldı masıldı falan. Kadın sonra hiçbir şey demeden tın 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 geldi şöyle geçti gitti. Babacım 2 kilometre gecik ya. 5 dakika gecik, 2 kilometre gecik ya. Al. Baba baba. Baba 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 baba. Bak hiç umurunda değil gidiyor. Gördü, hiç umurunda değil. Aynı böyle yaptı. Birebir aynısını yaptı.
şahitçi de geldi.
Öyle dönülür mü gözünü seveyim.
Helal olsun motorcu dayanışması.
Ne yapıyor? Abi koruma demiri denk geldi buraya ya.
Ya kardeşim. Ben bu şeritteyim. Sen bu buradan nasıl geçiyorsun beni yani?
Ama abi sen de sinyal vermedin, birden döndü.
Ya sinyal vermedin de senin oradan gitmen hatalı be kardeşim ya.
Abi benim gitmem niye hatalı, gözünü sevdim, ben de
Ben burada bu arada Zafer abinin yorumunu merak ediyorum ama ben bunu mesela hep diyorum ki motorcunun böyle bir hakkı yok. Gidemez yani, değil mi? Yanlış değilim.
oradan geliyorum.
Sen buradan gidiyorsun, şuradan gidiyorsun ya. İnsan en sağ şeritte giderken sağına da bakmaz ki yani.
Çok önemli. İnsan en sağ şeritten giderken sağına da bakmaz ki. Hiç kimse bakmıyor. Hiçbiri bakmıyor. O yüzden dikkat.
Araba da hatalı. Arabaya hakkı demiyorum.
Abi sen birden girdin, gözünü seveyim, sinyalin falan yoktu ki.
Ya sinyalim olsa ne olacak ki?
Sinyalin yoktu ki abi.
Sinyalim.
Neyse tutalım devam edelim abi.
Dayı senin de sinyalini vermek zorundasın. Sen sadece sağda araba var diye o sinyali vermiyorsun. Arkandan araba geliyorsa onu bilgilendirmek için veriyorsun ve son saniye dönüyorsun sen de.
Sıkıntı yok.
Tamam tutalım.
Ve ne olursa olsun aynanı da kontrol etmek zorundasın.
Hürcan çok keyifli bir şekilde motorunu sürüyor. Işıktan kalktı. Bat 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 bat. Fakat o kadar keyifli devam edemeyecek. Çünkü bir araba tırnak içinde.
Abo.
Fakat o kadar keyifli devam edemeyecek. Çünkü bir araba
Çok geçmiş olsun.
tırnak içinde aniden dönüp Hürcan'ın çarpmasına sebep oluyor. Burada da hakikaten çok üzüldüm ya. Çok keyifli bir anı belli ki yani. Ancak bak şimdi o ileride o arabanın ışıkları yanıyor ve sol sinyali yanıyor. Hiç mi bir şeye uyanmıyoruz biz burada? Yani o araba niçin sol sinyal veriyor? Ya oradan dönemez. Tamam dönemez.
O sinyali muhtemelen şey algılamış olabilir. Şu şeride çıkıp da devam edecek gibi de. Abi Türkiye burası ya. Zafer abi sürekli söylüyor abi. Her şeyi bekleyeceksin. Helin abone olmuş, hoş geldin. Nikrat abone olmuş, hoş geldiniz.
Tamam düz çizgi anlıyorum da derdimizi kime anlatacağız yani? Yapmayın. Bakın. Murat akşam saati genç arkadaşlarıyla büyük ihtimal öyle tahmin ediyorum sürüyor.
Gidiyor lan sağa.
Biri sağından fu diye geçince o da ne yapıyor? Teker yapıp ona karşılık veriyor ama popo üstü yerde. Popo üstü yerde Murat.
Abi çok korkunç ya.
Hay Allah.
Ulan arkadan hızlı bir araba gelse var ya.
Ya çocuklar anlıyorum gençsiniz falan ama bunu yapmanın yeri burası mı ya? 4 şeritli otoban orası ya. Bak kaldırdı, denge yok, gitti arkaya. Kü kot pantolonun üstüne. Kim bilir ne oldu? Bak
Çok korkunç oğlum. Hızlı bir araba gelse. Velet darin amin.
arkadan gelen trafiğe bak. Hızlı bir yol bir de orası ya.
Emir abone olmuş, hoş geldin.
Üstünden geçerler vallahi görünmez. Üstünden geçerler. Bunların yeri caddeler değil çocuklar. Yine akşam saati Subutay Doberman motoruyla kulaklar böyle gidiyor. Niye kapatıyorsun Subutay'cığım aynayı? Bak. Ya aynayla ilgisi yok bunun ama yani
Burada refleks verebilir miydi acaba?
biraz dikkat etmemiz gerekmiyor mu çocuklar? Bakın şimdi durduk. Bak burada kornaya basacağını fren yapsan 50 metrede durursun zaten 50 kilometreyle. Fren, korna nedir? Korna çalmayı öğreneceğiz de fren yapmayı öğrenin. Doğru bir frenlemeyle o motor burada çarpmadan çok rahat dururdu. Çok
En kötü bir kaçış rotası da var gibi değil mi?
rahat. Ve burada tamam haklısın. Yani burada çizgiler olduğuna göre arabanın çıkış önceliği yok. O bekleyecek, sen geçeceksin. Haklısın da sen de fren yapmayı bilmiyorsun ama Subutay'cığım bunu öğren lütfen ya. Sonra derdini anlatıyorsun işte.
Böyle bir yola çıkma var mı? Böyle bir yola çıkma var mı?
Yok.
Olmuş daha yapacak bir şey yok ki artık.
Şener'in arabasındayız. Şimdi soldan skuterli arkadaşlarımız geldi. İki kişiler sağa doğru geçti. Otobüs ne ödüğü belirsiz bir şekilde çapraz duruyor. O da kaldırımdan geçerim ben bunu diyor ama
Ha, kaydı.
Kaldırımın intikamı acı
Bu acaba hava basıncıyla alakalı olabilir mi lastiğin?
oluyor ve düşüyorlar. Geçmiş olsun.
Küçükken biz bisiklette çünkü lastik inik olduğu zaman böyle şeyler yaşıyorduk.
Şimdi aldık başa. Bak şu kaldırımları kullanmayın, gözünü seveyim. Kullanmayın. Kullanacaksınız da şu 45 derecelik açıyı biraz büyütün. Yani minimum 45 olsun. 50, 60, 80, 90 en iyisi. Ama minimum 45.
Biraz dik gireceksin yani.
Böyle paralel gibi girmeyin oraya. Ön teker kayar, arka teker kayar, düşersiniz.
Lastiği de yarar atar bu arada ha kaldırım böyle.
Adaşımla sürelim. Tarlalar, marlalar, düzlükler. Güzel yerler, yemyeşil ve araba çıkıyor. Çıkar mı?
Davar abi bak bu adam davar mı? Bu adamı mesela laps işlemi hemen yapacaksın, bu adamı iptal edeceğim. Bu ne oğlum? Böyle bir çıkış var mı ya? Bu insanlık dışı bir hareket. Bu ne oğlum?
Güzel yerler, yemyeşil ve araba çıkıyor. Çıkar mı?
Deli la.
Peki Zafer çok mu suçsuz? Ya tabii ki suçsuz ama var onda da. Bak şimdi gel adaşım, gel gel tartışalım.
Hız sınırını aşıyor diyor.
90 levhasını gördün mü? Sen kaçta gidiyorsun? 110-120 benim tahminim. Peki hadi birazcık aşmışsın, yaramazlık yapmışsın. 70 indin mi 80'e 90'a? Tali yol var. Onu gördün mü? Solda tali yol var. Onu belki gördüğün için sağa gidiyorsun. Emin değilim. Tehlikeli viraj tabelası sağa doğru.
Zafer abi burada şunu diyor yani, sen kurallara uysan kendi hayatını riske atmazsın. Bu ülke davarlarla dolu. Hani bu tarz trafik canavarıyla dolu diyor.
Yani görüşün kısıtlı ve araba çıkıyor. Sen de sağa geçtin
Kurala uymak zorundasın babacım.
ama daha da gelse vallahi çarpışmak işten değil. Değer mi? 90-70 yapıver. Değer mi yani? Çünkü onlar çıkacak. Sen ne diyorsun orada? İleride görüşürüz mü?
Bilemeyiz Zafer abi.
Ve efendim Emre viraj yapıyor. Bak red line'da, red line. Emniyet şeridinde ne işin var Emre'cim? Koskoca şeridin boş orada. Niye emniyet şeridine çıktın ya? E zaten motor bak böyle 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 böyle
Üzerinde air mi var motorcunun? Oha, air ne lan? Niye herkes oha dedi? Ne oldu ya?
şeridine çıktın ya. Emniyet şeridinde ne işin var Emre'cim? Koskoca şeridin boş orada. Niye emniyet şeridine çıktın ya? E zaten motor bak böyle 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 gaz kontrolüm falan yok Emre'cim.
Bir önceki klipte airbag mi varmış?
Bunu öğren ama ya. Yani bu virajları yapacaksan virajlar güzel de bir şöyle Apex'e dalmamayı öğren.
Görmedim lan.
Bir de şu gaz kontrolü çok önemli. Çünkü motorun stabilitesi orada önemli.
Kayacak ha.
Bak şimdi gir düzelt, gir düzelt, gir düzelt. İçeri kaçıyor. Çünkü viraj tekniklerin eksik. İçeri kaçıyor, dışarı böyle acayip bir şey. Neyse bunlar önemli değil. Bunlar senin bileceğin şey. Yine en sağa geçerek bu virajı dönüyoruz.
Kayacak, kayacak.
Şimdi solda olsak çok daha önce göreceğiz karşıdan geleni. Ama sağdan girdiğin için geç görüyorsun. Neyse ki bir şey olmuyor. Arkadaş teker yapmış.
Ona işte var ya, geçerken kafaya bir koyacaksın.
için geç görüyorsun. Neyse ki bir şey olmuyor.
Bu ne abi? Araba gelse ne yapacaksın kardeş sen? Diyelim araba çıktı, ne yapacaksın ya? Bu kadar ucuz mu oğlum hayatınız? Ucuz yırtmış ya, motorcu çıktı karşısına. La bir araba çıksa, hızlı gelen bir araba şşş, döndü çıktı la, bir koyar var ya, sinek gibi yapıştırır ha.
Arkadaş teker yapmış, indirememiş, senin şeridinde indiriyor. Öyle. Bak orada teker yapmış. Demek ki teker yaparken dengeyi bozdu, sola doğru indirdi motoru. Ya burada kafa kafaya çarpışsanız ne olur biliyor musunuz? Bak Emre'nin suçu yok.
Köprüden aşağı uçar.
Direkt Emre'nin üstüne geliyor. Bu iki motor kafa kafaya çarpışsa düşünmek bile istemiyorum. Yani oradaki süratte gerçekten çok kötü şeyler olur. Aman ha.
Değişik ya. Tekeri illa yapacaksan git dümdüz yolda önünü gördüğün yerde yap yani. Hani zaten yapma da. Hani yapacaksan da bari bir akıl mantık bir yürütün abi. Yüce Hun abone olmuş, hoş geldin.
Onur'la devam. Güvenlik kamerası görüntüsü. Siteye giriyor. Bu çok yapılan bir hata. Bak içeriden içeriden alıyor. Siteye giriyor. Ya yapmayın. Sola dönüşler her zaman için dışarıdan Emre'cim ya. Herkese söylüyorum. Bak solda görüşün yok. Arabayı göremiyorsun.
Şuradan yani.
Ne yapacaksın? Açıktan geleceksin ki sen onu gör, o da seni görsün. Açıktan sola dönüşler açıktan, sağa dönüşler kapalı. Arabacının da arabası çok kıymetliymiş ya. Hiç geçmiş olsun iyi misin falan yok galiba. Tampon.
Belki demiştir Zafer abi ya. Hani geçmiş olsun, iyi misin, iyiyim abi falan muhabbet dönmüş olabilir ya.
Tampon önemli. Yine bir başka Emre arkadaşımızın
Ümraniye'nin oralar mı ya bura?
arabasındayız bu kez. Orada bir kask yok, hiçbir şey yok. Arkasında çocuk var, bir adam. Emre de yazık ona yol vereyim bari de diyor. Ama arkadaki öyle düşünmüyor.
Aman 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 aman.
Emre'yi sollayıveriyor vallahi. Ya çarpsaydı? Kardeşim o çocuğun vebalini nasıl ödeyecek? Belki senin çocuğun, belki yeğenin, belki bir
Geçen hafta aynısını yaşadım yine ben arabayla. Arabayla evden çıkıyorum. Ondan sonra bir araba bana yol verdi. Arkadaki sığır da tam bir sığır. Hani artist böyle tam zaten belli. Bebe 20-21 yaşlarında böyle kendini şey, camları açmış falan. Hani mahalle abi amına koyayım ben durmam ya yol verin falan. Ama benim arabayla bir çıktım. Laps karşı karşıya geldik bebeğin yani üstünden ezip geçeceğim hızlı çıksam. Hızlı çıksam tamam bebeği ezip geçeceğim. Olan bebeği olacak yani. Baba senin öyle bir hakkın yok. Öndeki araba duruyorsa duracaksın. Sen neyine güveniyorsun da sollamaya çalışıyorsun orada yani. Belli ki öndeki araba bir şey veriyor da çıkıyor.
Eşek ya.
Akraban. Vicdan azabı çekmeyecek misin? Ne bindiriyorsun küçük çocuğu motora?
Sonra başına bela, bana ne bela, ben normal yoluma çıkmışım. Adam kendisi bir de şey yani yavaş çıkma da değil. Tamam mahalle çıkışı vardır ya, herkes o hatırlıyor. Gaza basıp şöyle kırıp müzik açık cam inik, anladın mı hani? Çıkıcı adam beni görünce pırırır, freni durdu böyle. Pardon falan yapıyor amına koyduğumun. Pardon küfür ettim. Zafer hocam özür diliyorum. Zafer hocanın videosunda küfür etmemem lazımdı. Pardon, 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 pardon. Pardon.
Kask yok, bir şey yok. Biraz eğlenelim. Bu fotoğraf çok güzel ama ya. <laughs> Burada ne var anlayamıyorum da. Bir güvensizlik mi söz konusu, yoksa amca elinde bir şey tutmak için mi ters binmiş? Nasrettin Hoca misali mi? Vallahi anlayamadım ama.
Bir güven konusu var yani burada.
Komik değil mi ya? <laughs> Komik.
Çok korktum ya o kaza olacak diye.
Ali sürüyor. Filtreleme yapıyor oradan buradan. Çurt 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 çurt. Geçerken şurada bir şey oluyor bak şimdi.
Kapıyı mı kapatacaklar?
Ali'nin ödü kopuyor. Aklım gitti diyor. Beklemiyor ki o arabanın içinde adamlar olsun da ona bir şey söylesin. Baksana. Keyifler yerinde ama. Dokunmayın.
Bir dakika camı açacağım.
Hadi biraz gülelim, biraz utanalım. Arkadaki scooter Burki'yi ittire ittire bak ne yaptı.
Abi ben ondan vermedim ki sana yola, sen de geçiyorsun ya.
Yol istedi, yolu açtı ve oradan kırmızı ışıktan geçti. Bu kadar bekleyenler enayi. Burada kaldırımdan gelip çimenin üstüne park edene mi utanalım, yoksa ters şeritten giden arkadaş için mi utanalım?
Bir anda 3 tane trafik şeyi var ha, kural ihlali.
Hangisine utanalım? Söyleyin ya. Yasin gidiyor. Karşıdan bir şey geliyor. Yasin ona bir kızıyor. Of. Of. Küfür etmiyor ama ses tonu çok yükseliyor.
Hala geliyor karşıdan da ha.
Sola bak sola. Bak 1, 2, 3, 4. Hepsi ters şerit.
Oo.
5. Hepsi ters şerit.
Oha.
Ne zaman bu hale geldik ya?
Çete gibiler la.
Nasıl bu kadar vurdum duymaz ve bencil olabiliyoruz ya? Utanma yetmez, yuh diyelim. Soldan giden arkadaşa yuh diyelim mi? Dükkanların önünden geçiyorsun. Bak orada teyze bir saniye önce çıksa ve bakmasa orası kaldırım diye, onu ezecek misin sevgili arkadaşım?
Harbi ha.
Sevgili genç dostum, onu ezecek misin?
Vallahi bir de bir şey diyeyim mi? Kimse yanlış anlamasın. Ama birinin bir tanıdığı da böyle, birinin anası olur, bacısı olur. Böyle çarparsın, ağzını yüzünü de dağıtırlar, linçlerler seni yani. Haberin olsun, böyle de bir cahillik olamaz yani, anladın mı? Hani sen keyfinden bir yere erken gideceksin diye, şey yapacaksın diye millet zarar göremez abi. Böyle bir rahatlık olamaz yani. Bununla yapamaman lazım abi. Bir kaldırıma çıkıyor, dükkanın önünden geçiyor harbiden ha.
Ne düşünüyorsundur? Ali Eren'in olayı tam yuh ya. Sağdaki güruha bak. Güruh diyeceğim ona. Muz atıyor ya. Ne yapacak? Muz atacak. Ali Eren onun üstünden geçecek, düşecek. Sen gülecek
Çizgi film şeyi çok hayal kurmuş herhalde.
misin? Ha? Muz motosiklet düşürmez de sen neyi düşündün o sırada yani? Bakalım. Bak bak şimdi Ali Eren de gel buraya diyor. Gel.
Ali Eren koş koş Ali Eren koşup bir yumruğu bir koysan ağzına.
Gel diyor. Ne yapıyorsun sen diyor. O sırada onlar da geliyorlar ama sonunu bilmiyorum bunun. Merak da ettim. Kavga mı ettiler, özür mü dediler? Özür dilemişlerdir
O tam özür dilemeye gelmiş gibi bu arada ya.
muhtemelen. Şaka yaptık abi demişlerdir. Mustafa sürüyor. Şimdi yuh diyeceğiz ama hep birlikte böyle ağız dolusu rica ediyorum. Ağız dolusu. Hadi. Yuh.
Yuh.
Ben gerçekten söyledim ya. Bu adama söyledim. Çünkü işlek bir cadde ya. İşlek bir yol burası. Bak arkada bir sürü araba geliyor.
Sik kafasına bak oğlum, nasıl yapabiliyorsunuz böyle bir şey ya? Bak yine küfür ettim ya.
Demeyelim.
Dinleniyorum ama ya.
Buna da yuh demeyelim. Ne diye? Acelesi var diyelim mi? Ekmek parası falan mı diyelim? Ne diyelim ya? Sol.
Tırcı sağa mı gelecek?
Üçüncü şeritte tır gidiyor. Ekmek parası tabii. Üçüncü şeritte. Üç şeritli zaten yol. Üçünde de tır var. Geçiyor, tekrar çıkıyor. Önemli değil onun. Ekmek parası ya. Şimdi o gaz kesse kaç liraya toparlayacak o araba falan.
ETS'de ben. <laughs>
Bunlar yazılacak. Ben çok iyi biliyorum. Ama senin orada gitmeye hakkın yok. O şerit
Abi ekmek parası falan değil abicim. Sağ şeritte süreceksin. Tıkanıyorsa ortadan geçeceksin. Tıkanıyorsa ortadan geçeceksin. Hani hep öyle yaparlar diye ben onu kural tam hakim değilim kurala. Orta şeride geçebiliyor mu geçemiyor mu bilmiyorum ama sağ şerit tıkanıyorsa orta. En sona da geçemezsin. Bunu otobüsçüler de çok yapıyor, tırcılar da çok yapıyor abi. Bu ekmek parasıyla falan alakası yok yani.
sana kapalı. Sen iki şeritte gidebilirsin. Üçüncü şeritte bir tır gidemez. Dünyanın hiçbir yerinde, Türkiye hariç.
Bunu bu arada bu tarz bak bu tarz durumlarda olacak şey çok basit arkadaşlar. Bak iki tane tırcının, üç tane tırcının böyle ehliyetine el konulsun. Desinler ki baba senin bir daha sınavına gireceksin 6 ay sonra, ehliyet yok sana. 6 ay sonra sınavına gireceksin, alacaksın. Bak tırcıların arasında öyle bir yayılır ki bu. Ben size bir şey diyeyim mi? Bir ay içinde bir tane tırcı göremezsin sol şeritte bak. Bir tane bile göremezsin. Bunlar rahatlıktan yapılan şeyler.
Boş ver. Biz eğlenceye bakalım. Eğlence dediğimiz ne? Siz soruları bileceksiniz. Hep birlikte eğleneceğiz. Çünkü ne beklenir diye soruyorum ve gittikçe
Aleykümselam Said'im, hoş geldin.
yükselen oranda bir doğru tepkisi alıyorum. Aferin size. Hadi bakalım. Kamyon tümsekten geçti ve durdurdu. Ne bekliyoruz?
Bu zor ama ya.
Ola Zafer abi. Yumurta çetesi bekliyorum.
Direkt söyleyeceksiniz ama şunu ben bildim falan. Ama zor gerçekten. Bunu bekler misin?
Oo, tavana çıkma için merdiveni düştü lan.
Demir bu, demir. Şener de hemen selektör melektör koşuyor, diyor ki ya demir düştü diyor. Öyle bakıyorlar. Begüm çok temkinli Begüm. Araba dönüyor tır döner gibi en sola doğru. Begüm yine temkinli. Araba sağa çekiliyor.
Sola mı dönecek birden?
Karşıda da bir araba var. Hadi bakalım ne beklenir?
Vallahi sola dönecek. Vallahi sola dönecek.
Begüm aferin bu arada. Begüm tüm olasılıkları bence düşünmüş. Ama yine de şaşırıyor. Araba sola dönmek için sağa çekilmiş çünkü. Değil mi Begüm? Araba sağa çekilip sola dönmüş.
Ve hani o kadar acemi sürüyor ki adam. Sanki tır çeviriyor. Hani çıkışı zaten saçma, bir de sola dönmek için sağa kırıyor, oradan sola kırıyor. Bolu tüneli.
Tünellere yavaş girmeliyiz. Neden? Birincisi kural öyle. İkincisi karanlık. Bu tünel aydınlatılmış ama gözler bir alışsın diye yavaş girelim. Çünkü içeride siyah bir köpük olur, göremezsiniz. Ama burada durum öyle değil. Ne beklenir diye sordum. Böyle bir tünelde
Duracak Doplo. Doplo duracak.
en sağ şeritten de gidiyorsun. Ne beklenir? Sürat güzel bu arada. Mehmet'i tebrik ediyorum. Bak arabalar fren yaptı. Mehmet iki fren birden yaptı. Araba bozulmuş. Durmuş arabalar. Bozulmaz mı? Kul yapımı ya, bozulmaz olur mu?
Ankara. Yeşillikten anladım.
Şimdi Emokan'la bak durdurduk. Hadi ne beklesin?
En soldan girecek baba.
Burası bir işte otoyol girişi çıkışı ya da başka bir yer.
En soldan. En soldan. Direkt en soldan yardıracak.
Yok, tabelalar beyaz. Otoyol değil ama duble yol çıkışı. Tamam. Gördün mü?
Oo, jilet ha.
Bizim çok becerikli sulamacı arkadaşlarımızın yaptığı ayar bu. Sulama.
Jilet gibi la.
Bu videoyu 2 sene önce Fulya ile çekip yayınlamıştık.
Şile yolu mu abi bu?
Kamera Fulya'da, öndeki de benim. Şimdi geçen hafta olay oldu yine. Virajda fren yapılır mı yapılmaz mı falan. Ya yapılır tabii. Ben virajda fren yapılmaz derken yapmak zorunda kalmayın anlamında söylüyorum. Önceden hızını ayarlarsın, virajda fren yapmazsın. Ha sen beceremiyorsun, kullanamıyorsun o şekilde. Yapacaksın tabii. Önüne aniden bir şey çıktı, tabii ki fren yapacaksın. Etkilerini bil diye bunu yaptım ben. Arka fren seni içeri alır. Doğrudur bu. Arka fren seni virajın içine doğru sokar. Ama bir şart var. Gazın hiç kapanmayacak. Yani ağırlık öne doğru gitmeyecek. Bak gaz açıkken arka
Ha, gaza basıyor.
freni yaptığın zaman motosiklet yatık olduğu tarafa doğru gelir. Çok da güzel gelir. Ama bu denize düşen yılana sarılır hesabı bu.
Ya bunu ben biliyorum. Öyle ha bunu hep yapayım. Virajı hızımı ayarlamama gerek yok gibisinden sanki söyleniyor bunlar. Virajda fren yapılır, yapın. Öyle mi ya? Yapmayın tabii ki. Bak ön frenin etkisi ciddi bir süratte aniden ön frene asılacağım. Bak motor nasıl dikleşti ve karşıya geçti.
Harbi ha.
Ön frenin etkisi de bu. Yapmak zorunda kalırsan bunu bil. Ama ben nasıl olsa bak gördün mü? Ben nasıl olsa fren yaparım ya virajda. Virajda fren yapılır diyor zaten herkes. E yap o zaman sen. Sonra bana yolla videoyu ama olur mu? Viraja girmeden bitirin. Ya bitirin. Yoksa böyle dikleşir. Öbür türlü gazı kestiğin zaman arka tekerlekte tutuş kalmayacağı için
Yalnız o kadar ezberlemiş ki görüyorsunuz mu refleksleri?
arka frende savrulursun, düşersin, kaza yaparsın.
Zafer hocam.
Yoksa virajda fren yapılmaz, uçulur, virajda fren yapılmaz, gidip oradaki arabaya çarpılır mı diyorum ben. <laughs> Demiyorum. Öyle demiyorum. Yapacaksanız etkisini bilin. Ama asıl olan hiç fren yapmadan o virajı bitirmektir. Öncesinde
Hazırlanacaksın yani. Bakın motorcular, bunları sizin için izletiyorum. Ben motor sürmeyi bilmem. Ömrüm boyunca da bilmem. Bir kere deneyeceğim sadece.
ayarlamaktır her şeyi. Sen öncesinde ayarlayamıyorsun. Ondan sonra bu konuda bilgin eksik. Bu konuda belki işte becerin eksik. Giriyorsun, Allah fazla geldi, dur bir fren yapayım diyorsun. Yapılır canım, yap. Gönlün hoş olsun senin.
Düşünceli yayıncı.
Ama bana sorarsan bak şu abini dinliyorsan virajda frene ihtiyaç duymayacak şekilde kullanırsan en iyi sürücü sensin. Öyle değil mi canım? Vallahi öyle yani. Şimdi efendim Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor biliyorsunuz.
Ben dün aldım, sürmedim hiç. Harbi mi?
Bunun için iCrypex'e teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çünkü onlar sayesinde baştan sona bu programı kesintisiz izleyebiliyorsunuz.
Teşekkürler, sevgiler Zafer hocam. Sevgiler, saygılar Zafer hocam. Teşekkür ediyoruz.